Evet. Mağara günden şöyle kalardığında kuş bakışı bakalım diyorsun. Orada mallar var. Kimin o?
Ayhan yok.
Onlar Sinan'ın herhalde mallar. Evet. Yaylaya çıkmış burada. Buradaki yaylaya mı çıktı Sinan acaba?
Ha, burada da.
He, o zaman Sinan'ın malları bunlar. Evet, buralarda.
Doğanın güzelliği de bakım yok.
Ya doğa çoğu harika da işte sahip çıkan veya işte bakım nüfus az olunca bakım da olmuyor. Orada da orman kesilmeye devam ediyorlar. Aslan mağara örgü. Fatma yeğen kar yağmur yağında mağaraya vurdum yeğen koyunu. Ayı, kurt, kuş kolay giremez. Önünde bir kalifi kurar ateşi yakardım yeğen.
Yatarlar.
Yatardım aşağı gözünü seveyim. Da sarı alabaş vardı bizim. Kurt bağırdı kurt.
Aha, gel gel bak ne güzel bak var burada şey.
Makuel he. İşte bu böğürtlen, makuel, böğürtlen.
Evet ya işte.
Dur bakalım şöyle yakından.
Bak bak.
Evet.
Baksana. Kan verir kan adama kan.
<laughs> Can verir, can diyorsun.
Ah şey yiyecek mi?
Yemeyeceğim ya.
Evet. Burada bir şey. Orada Fehmi abinin yaylası kaldı. Onun tarafında Tipal'in yaylası uçmadıysa o duruyordu.
Doğal doğal. Hiç katkısı yok.
Aşağıda Sıddık Emin'in var. Fazla da bilmiyorum kimsenin yaylaları var mı. Şöyle bir Ayhan abinin yaylasını fokus yapalım. Evet.
İnsanlarla fuarına çıkacak işte oturacak çay may yapacak içecekler.
Ya böyle ya burada.
Ben yaparım gene vurarız onlara.
Mis gibi hava var şuraya bak.
Da. Kurtuluş'u çağırsam o da gelirdi. O geçen dedi telefonlaşalım diye. Ben oraya gittik ya bugün ne diyor.
Unuttuk onu aslında biz. Neyse bir dahaki sefere biz.
Engin amcanın şeyi var, yaylası var.
Hadi geçelim Sakılde'ye.
Ya peki. Hoş bulduk, sağ ol.
Hoş bulduk sağ ol.
Siz ne yapıyorsunuz? Bu Ali'nin hanımı mı?
He.
Tavuklara bak. Şey.
Hadi bakayım.
Alo, oraya eke gelmiş, eke.
Bak sen nereden kaçtı?
Kemal hoş geldin.
Hoş bulduk sağ ol. Ay maşallah.
Bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk, hoş gününüz olsun.
Burayı bir topla kız çabuk.
La gel az daha kenara al canım, gelin gel ya, onları al kenara tamam.
Valla beni çekmeyin, bir adam da çek.
Yoğurt yağı mıydı, kaymak yağı şeyi mi bu?
Yok şey kaymak şey.
Kaymaktı.
Bu yayımı çeken dedi. Yayımı da oradan geldik abi. Ne yakın yayıkaya geldik.
He.
Bak sorununa gel bak. Bak şey zaman gelme. Demek onu bakar.
Senin televizyon olacak makarna sayacak. Sen orada. Yayı.
Ulan şey mi şey üstüm baş.
Ayıp olacak ne var ya?
Ya ya yok, seni çekmeyelim he.
Beni çekme oğlum.
Şaşortu ne olacak? Üstü gram tuvalet mi olacaktı?
He.
Ama yağ var onun içinde yine.
Ya var he. Ulan ne diyorsun her şey? Maşallah delikanlı oldun, artık düğünü yiyeceğiz.
İnşallah.
He, <laughs> gördün? <laughs>
Evet, yağ hazır. Hemen ekmeği pişirip fırından çıkar çıkmaz yarasına koyup yiyeceksin afiyetle.
Evet. Ekmek. Şey sık da yiyeceğiz ıslak.
Yok canım o ekmek.
Ha bir kişi daha geldi la. Arabayla geldi.
Engin.
Ha.
Nusret amca.
Kalk da.
Kalk yardım et, kalk hadi kalk.
Kalk abi onlar anne evde yaylada otur.
Ay gidi gözünü seveyim.
Ya
Kaçağı.
Gözünü seveyim yeter bursa.
Kaçağı dalamıştır ya bak tabi.
O şey değil mi la?
Nusret abi ya.
Kusuyor.
ha. Şimdi biz geldikçe sen de kaytarma, kalk yardım et ya yengeme kalk.
Tamam beli ağrıyor da yoksa anasını sikeyim ya yoksa mı tutarım?
Belim ağrıyor Ekrem abi, belim de.
Ya
Yoksa ona yayıkma yok.
yayılttıracaksın canım, insan rahatsız oldu mu?